Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Ve kâlû elhamdülillahillezî ezhebe ennel hazen inne rabbena legafurun şekur. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh'in El-fethur'rabbani Vel-Feyzur'rahmani İlahi Armağan Âlemlerin Anahtarı isimli kitabından kaldığımız yerden 18. sohbetten devam edelim inşallah. Şöyle bir misal vardır, denir ki sen halis Yahudiysen mesele yok, değilsen Tevrat'ı bırak, okuma. Ben de şöyle diyorum. Müslümansan onun şartlarını yerine getireceksin. Aksi halde ben Müslümanım deme. Müslümansan onun şartlarını yerine getireceksin. Aksi halde ben Müslümanım deme. İslam dininin şartlarını yerine getirmelisiniz ki onun hakikatına erebilirsiniz. Onun hakikati hak önünde teslim bayrağını çekmektir. Elindeki iyi şeyleri bugün kullara pay edersen yarın Mevla sana rahmetle bakar. Yeryüzündekilere şefkat duyunuz ta ki gökyüzündekiler de size merhamet etsinler. Nefsinle kaldığın süre istenilen bu yüce makama vasıl olman kabil değildir. Nefsin kötü arzularını yerine getirdiği müddetçe onun emrinde sayılırsın. Onun hakkını ver fakat yersiz dileğini verme. Hakikati ona ulaşır, bu ona hayat verir. Onun kötü arzularını vermen ölümdür. Nefsin hakkı yemek, içmek, giymek ve oturacak yerdir. Kötü arzuları ise uygunsuz tatlar ve kötü alışkanlıklardır. Onun hakkını iman eliyle ver. Onun kötü arzularını kadere ve ilahi bilginin geçmişteki hükmüne bağla. Ona mübah yedir, haram yedirme. İman kapısına oturt, onu hizmete devam ettir. Bunları yaparsan kurtulursun. Aziz ve celil olan Allah-u Teala'nın şu kelamını işitmedin mi? O şöyle buyurur.
Estaizu billah, bismillah. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Sadakallahu lazım. Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin. Haşr suresi ayet 7. Aza kanaat ediniz, varlığınızı oraya yerleştiriniz. Az olanla yetinirsen varlığını helaktan kurtarırsın. Nefsine sahip olursun, az olana yetinmek nefsin kısmetini kaçırmak değildir. Hasan-ı Basri Hazretleri rahmetullahi aleyh şöyle derdi: İman sahibine bir yolcuya gerekeni yapmak düşer. Bir hurma ve bir hırka ile yetinmeye alış. Çok olduğu zaman yine al. Her zaman bolluk olmaz. Şimdi azla yetinirsen darlık zamanı üzüntü duymazsın. İman sahibi doyuncaya kadar yer, imanı bozuk münafık ise yer, doyar kendine yeterinden çok fazlasını saklar. İman sahibi yeteri kadar alır çünkü o bir yolcudur. Menzile varınca asıl bolluğa ereceğine inanır. Varlığı yerde bütün ihtiyaçların temin edileceğine inanır. İmanı olmayanın ise kendince ne gideceği yer vardır ne de bir gayesi. Günlerinizi ve aylarınızı boşa geçirmektesiniz. Ömürleriniz tükeniyor, fayda alamıyorsunuz. Görüyorum ki dünyalık işlerinizi boş geçirmiyorsunuz. Asıl boş geçirdiğiniz şey din işleriniz oluyor. Aksini yapınız isabet olur. Dünyada kimseye bir şey kalmaz. Böyle olunca size ne kalır, size de kalmaz. Ey cemaat, yaşayacağınıza dair elinizde haktan bir berat var mıdır? Tedbiriniz çok azaldı. Bir kimse dünyasını imar ederse bunu başkası için yapar. Ahiretin de böyle harap eder. Dünyayı toplayan başkası için toplar ve dinini paralar. Hak'tan da dargınlık gelir. Kendisi gibi bir mahlukla yetinene Mevla darılır. Eğer o insan yakında öleceğini, hak huzurunda hazır olacağını, bütün yaptıklarının hesabını vereceğini bilseydi, elbette dünyalık işlerini azaltırdı. Lokman Hekim'den anlatır, oğluna demiş: yavrucuğum, hasta olduğun zaman hastalığın nasıl geldiğini anlayamazsın, nasıl gittiğini de sezemediğin gibi. Yavrucuğum, hasta olduğun zaman hastalığın nasıl geldiğini anlayamazsın, nasıl gittiğini de sezemediğin gibi. Sizi sakındırıyorum ve yasaklardan çekindiriyorum. Halbuki siz ne kötülerden çekinmektesiniz ne de Yasaklardan beri durmaktasınız. Ey hayırdan mahrum olup dünyaya dalanlar! Yakında dünya sizi ihtiyarlatacak ve toprağına gömecek. O zaman dünyadan kopardığınız size yaramayacak. Ondan aldığınız tat sizi kurtaramayacak. Bunların hepsi size vebal olacak. Ey evlat! İhtimal dahilinde olan şeyleri bırak ve şerden kaçın. Sözlerin de kardeşleri vardır. Bir söz edersin, arkasından öbürü gelir. Ona cevap verirsin, peşinden diğeri gelir. Sonra şer gelir. İnsanları hak kapısına çağıran büyükler azdır. Sözleri dinlenmediği takdirde halk üzerine bir hüccet olurlar. O hak dostları iman sahiplerine nimet, Allah yolunun düşmanlarına ise şiddet gösterirler. Allah'ım bizleri tevhid nuruyla hoş et, haktan kurtulmak hali ile kokula. Senden gayrı cümle varlıktan kurtulmakla ruhumuza buhur saç. Ey muvahhidler ve müşrikler! Yaratılmışın elinde bir şey yoktur. Hepsi güçsüzler grubudur. Mülk, padişah, sultan, zengin ve fakir hepsi Allah-u Teala'nın kaderinin eseridir. Kalpleri onun elindedir. İstediği tarafa çevirir. Ona bir şey benzemez. O hem görür hem işitir. Nefsiniz semirmesin. Nefsiniz sonra sizi yer. Bu şuna benzer. Bir kimse azgın bir köpek alır, besler, büyütür. Bir gün onunla yalnız kalır. Uyuduğu an kendisini parçalar ve yer. Nefsi buna benzetiyor. Bir kimse azgın bir köpek alır, besler, büyütür. Bir gün onunla yalnız kalır. Uyuduğu an, gaflete düştüğü an kendisini parçalar ve yer. Allah muhafaza. Nefsin bağlarını çözmeyiniz. Ondan kaygısız durmayınız ve onun bıçaklarını bilemeyiniz. Bir gün sizi ölüm kuyularına atar. Bunu yaparken de iyi yaptım diye sizi kandırır. Onun kötü arzularını kesiniz. Şehvet yollarına bırakmayınız. Allah'ım nefsimizi yemek için bize yardım eyle. Amin. Ya mu'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara ayet 201. Amin ya mu'in. 19. sohbet, bu konuşma salı günü öğleden sonra medresede yapıldı. Konuşma tarihi Hicri 18 Zilkade 545, miladi 1150. İman sahibi Kadere tevazu gösterir. Aziz ve celil olan Hak korkulmaya ve kendisinden bir şey beklenmeye layıktır. Onun cenneti ve cehennemi olmasa dahi çekinmeye değer. Ona itaat ediniz. Bu itaatı onun varlığı için yapınız. Ondan gelen iyilik ve ceza sizi düşündürmesin. Onun yolunda itaat emrini tutmak, yasaklarından kaçınmak ve gelen kader işlerine karşı sabırlı olmaktır. Ona dönünüz, onun önünde boynunuzu eğiniz ve ağlayınız. Yaşlar hem gözünüzden hem de kalbinizden aksın. Ağlamak ibadettir. Hakka karşı tevazu göstermenin şiddet halidir. Tevbe ve iyi niyet üzere ölen kurtulur. Temiz iş tutana haktan fayda gelir. O mazlumların mükafatını verir. Bu alemden göçtükten sonra herkes onun önünde durur. Rahmet ve şefkat gösterisi kimseye düşmez. O kullara acır ve merhamet eder. Dünya ve ahirette onun sevgisi sana yeter. Bu sebeple hak sevgisini en önemli şey olarak tut. Sana en çok lazım olan odur. Bütün yaratılmışlardan daha ileridir. Herkes seni kendisine çağırır. Aziz ve celil olan Hak ise seni sana çağırır. Ey cemaat, nefisleriniz ilahlık iddiasında bundan haberiniz yok. O kötü halini her zaman göstermektedir. Hakikat karşısında zor kullanmakta, Hakka kafa tutmakta ve ayrıca onun istediğinde istememektedir. Dergahtan kovulan şeytanı nefis sevmektedir. Dergahtan kovulan şeytanı nefis sevmektedir. Halbuki Mevla onu sevmez. Nefis kadere uymuyor ve sabır yolunu tutmuyor. Daima niza çıkarıyor. Onun yanında hakka teslime dair alamet yok. Alamet yoktur. İslam sadece ismiyle yetiniyor. Bu ona hiçbir zaman fayda sağlamaz ve menfaat getirmez. Ey evlat, korku üzere ol, emin olma. Bu halin Rabbine kavuşuncaya kadar devam etsin. Kalbin istikrar buluncaya kadar böyle ol. Niyetini ona yönelt. Emniyet hali önüne serilinceye kadar dikkatli ol. Bu olursa emin olabilirsin. Hak katında emniyet bulursan bol hayır görürsün. Oradan gelen emniyet hali devamlıdır. O verdiği şeyi geri almaz. Aziz olan Hak kulunu sevince kendine yaklaştırır. Kul Mevlasından korktuğu müddetçe kötülükleri gider. Kalbi ve sırrı sakin olur. Bu hali kimse sezemez. Hakla kul arasında olur. Ey gafil adam, haktan dönmektesin ve onu kalbinden ötesine atmaktasın. Yaratılmışlarla uğraşmaktasın. Allah yolcularının meşgalesi haktır. Ona hizmet ederler ve bu sayede kalpleri yakınlık bulur ve irfan sahibi olurlar. Onlardan her biri marifet sahibi olunca nefsini ve şeytanın duygularını yenince, halktan ve dünyadan kurtulunca hak yakınlığı perdesi açılır. Bu halden sonra Mevlası ona başka işler yaptırır. Ona şöyle bir hitap gelir. Geriye dön, halkın hizmetiyle ol ve onlara bize çağır. Bizi isteyen ve arayanlara hizmet et. Ailenizi razı etmekte ve Mevlanızı darıltmaktasınız. Halkın çoğu eşinin ve çocuklarının rızasını Mevla'dan öne almaktadır. Bu senin bütün hareket ve duruşunu, bütün gayretini nefsin için görmekteyim. Yalnız eşin ve çocuğun için çalıştığını sezmekteyim. Sende haktan yana bir haber yok. Kamil olan kişi yalnız hak için iş yapar. Kalp gözün görmez olmuş, iç alemindeki temizlik bozulmuş, Rabbinden perdelenmişsin. Ama bunlardan haberin yok. Bu sebeple hak dostları şöyle der. Hak'tan perdeli olduğunu bilmeyen zavallılara yazıklar olsun. Yediğin ekmek içerisinde cam kırıkları vardır. Sen onu yemektesin ve durumunu bilmektesin. Çünkü ona karşı iştahın ve arzun çok fazla. Hırsın da sınırsız, az sonra miden parçalanacak ve öleceksin. Bütün bela Mevla'dan uzak olduğun için geliyor. Eğer halkı sevmediğini ve hakkı sevdiğini söylemekte gerçekçi olsaydın böyle olmazdın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Tecrübe et, o zaman kızarsın. Ebu Nuaym Hilye. Bu şu demektir, onları tecrübesiz olarak seviyorsun ve aynı şekilde öfke duyuyorsun. Ama bir denemeden geçirsen işin iç yüzünü anlar ve ona göre öfke duyarsın. Akıl sahibi tecrübelidir. Kalp tecrübe eder, kalp düşünür, Mevlasını anar ve öğüt alır. Allahu Teala şöyle buyurur. Estaizu billah, Bismillah. İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun ev elgas sem'a ve huve şehid. Sadakallahu azim. Şüphesiz bunda aklı olan yahut hazır bulunup kulak veren kimseler için bir öğüt vardır. Sure-i Kaf ayet 37. Aklı kalbe çevir, kalbi sır yap, sırrı yokluğa ilet. Yokluğu varlığa çevir. Adem Aleyhisselam ve diğer peygamberler beşeri duyguların hepsine sahipti. Onların da kendilerine göre istek duydukları şeyler vardı. Ancak onlar nefislerine karşı durup Rablerinin rızasını ararlardı. Adem peygamber cennette bir arzu duydu. Oradayken bir hata işledi. Sonra tövbe etti. Bir daha o hataya dönmedi. Onun arzusu övülmeye değer. Çünkü iyi niyeti varsa hak civarından ayrılmak istemiyordu. Peygamberler her zaman nefislerine karşıdırlar.
Tabi arzu ve şehvetlerini yenerler. Hakikat yönünden meleklere katılıncaya kadar çalışırlar. Nefislerini yenmek için çok çabalar ve bu yolda çok gayret sarf ederler. Peygamberler ve gerçek müminler sabırlıdırlar. Size gereken sabır işinde onlara uymaktır. Ey evlat, tam hamle yapacak durumu elde edinceye kadar düşmanın duruşuna dayan. Yakında onu tutar ve yere vurursun. Yalnız zamanını bekle, zamanı gelince onu bütün varlığını teslim alırsın. Onun bütün varlığını teslim alırsın. Ey evlat, çalış, hiç kimseye eziyet ve gayret etme. Herkese iyi niyet besle, ancak cemiyetin düzeni için bir şey yapılacaksa onu da yapmaktan geri durma. Bu ibadet sayılır. Onlar nefislerinin kıyametini kopardılar. Kendi gayretleriyle dünyayı bir yana attılar. Sırata inandıkları için geçtiler. Kalple yürüdüler ve cennetin kapısına vardılar. İçeri girmeden kapı ağzında durdular ve şöyle dediler: Biz buranın nimetini yalnız yemeyeceğiz ve içmeyeceğiz. İyi insanlar yalnız canlarını düşünmezler ve yalnız yemezler. İyi insanlar yalnız canlarını düşünmezler ve yalnız yemezler. Bu düşünceyle dünyaya döndüler. Maksatları insanları hakkın taatına çağırmaktı ve orada gördükleri iyi şeyleri haber vermekti. Ayrıca zor işleri kolaylaştırmaktı. Bir kimsenin imanı kuvvet bulur, inancı varlığında yerleşince Mevla'nın haber verdiği her şeyi kalbinde bulur. Cennet, cehennem ve onlarda olanları, kıyamet işlerine dair her şeyi sezer, ölüm meleğini görür, surun sesini duyar, her şeyi olduğu gibi görür, ona göre kıymet biçer. Dünya ve zevalini değişmesini ve dünya ehlinin göçünü görür. İnsanları mezar taşları gibi görür. Onların duyduğu azabı ve iyilikleri hisseder. Sanki kıyamet kopmuş, hak katında cümle halkı divana durmuş gibi bilir. İman sahibi kıyametin koptuğunu, peygamberlerin, meleklerin ve sevgili kulların sıra sıra divan durduğunu görür. Cennet ehlinin birbirlerini ziyaretine ve cehennem ehlinin birbirlerine karşı sataşmasına bakar. Basiret sahibi olan kişi baş gözüyle halka bakar, sonra kalbini açar ve Allah'ın fiil ve tecellisini onlarda görür. O tecellinin hareketini ve sükununu anlar. Buna izzet nazarı ederler. Allah'ın sevgili kulları bu görüşe sahiptir. İman sahibi o kimsedir ki bir kişiye baktığı zaman baş gözünü kullanır, iç aleme de kalbiyle bakar ve Mevla'yı sır gözü ile görür.
Bu yolda çalışan bulur, kader geldiği zaman dünya, kader geldiği zaman uyar. Deniz ve kara onun gözünde aynıdır. Deniz, sahil ve dağ taşı eşittir. Acı ile tatlı aynıdır. İzzet ve zillet ayırmaz. Zenginlik ve fakirlik aynı mana taşımaz. İman sahibi kaderle yürür, kader onu yormaz. Kader onu taşımak için yorulur, kader onu yüklenir. Hak yakınlığına kadar götürür. İman sahibi kadere tevazu gösterir. Onun hakka yakınlığını bilir. İman sahibi nefsine uymadığı için bu hale erer. Allah'ın bütün halde kadere uymayı bize nasip eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Sadakallahu lazım. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara suresi ayet 20. Amin. Ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmen inneke entel vehhab. Ali İmran ayet 8. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma ve katından bize rahmet bağışla. Muhakkak ki lütfu en bol olan sensin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazım. Ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara suresi ayet 250. Rabbimizin ikaz mahiyetindeki ayetlerinden insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sandılar? Ankebut suresi ayet 2. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet suresi ayet 36. Ya saldım çayıra, Mevlam kayıra yok. Yine Rabbimiz musibet ve bela anını, deprem anındaki şeyleri bize hatırlatmak maksadıyla vel müstağfirine bil eshar ayetinde onlar seher vakitlerinde istiğfar ederlerken de, yani Allahu Teala'dan bağışlanma dilerlerken de Allah Celle Celaluhu onlara azap edecek değildir. Demek ki seher vakitlerinde uyanık olmak, istiğfar etmek Allahu Teala'nın azap ve gazabına bir settir, bir engeldir inşallah. Musa Aleyhisselam duasıyla sohbetimizi bitirelim. Ya Rabbi, içimizdeki bazı beyinsizler yani akılsızlar yüzünden bizi helak eyleme, bize azap ve gazap eyleme. Amin ya mu'in. Araf suresi ayet 155. Ve sallallahu teala seyyidina Muhammedin nurin nur Sübhanel melikil azizil kadiril gafur.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim ve lezzâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahu lazim. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve ya hayran nazirin ve ya erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz bu sohbeti, bu sohbette okumuş olduğumuz ayeti kerime ve hadis-i şerifleri, yapmış olduğumuz dualar ve getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri dergâh-ı uluhiyetinde, izzetinde kabul, makbul ve karineli hasıl olan ecir ve sevabı evvela ve bizzat Hace-i Kainat, Hace-i Fahri Alem, Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Hazreti Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak azizleti mübarek ruhu şeriflerine, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyhin mübarek ruhlarına, bilhassa Enbiya Azam aleyhissalatu vesselam, Al ve Ashab-ı Kiram aleyhimur rıdvan ve meşayih-i zevil ikram kaddesallahu esrarahum hazaratın ervah-ı tayyibeleriyle Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu an Efendimiz'den itibaren silsile-i zeheb altın silsiledeki üstazlarımızın mübarek ruhlarına, hayattaki mürşid kamillerimizin ruhaniyeti aliyelerine, Seyyid-i Şühedalar Hazreti Hamza, Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhüm efendilerimizle birlikte bütün İslam şühedasının, beldemizdeki şehitlerin Filistin'de, Suriye'de, Lübnan'da, Doğu Türkistan'da, Afganistan'da, Pakistan'da, Hindistan'da, Arakan'da, Myanmar'da, Keşmir'de şehit mücadele ederken şehit düşen kardeşlerimin ruhlarına, Türkiye'mizde terör örgütlerine karşı mücadele verirken şehit düşen askerlerimizin, polislerimizin, güvenlik güçlerimizin ruhlarına, 15 Temmuz şehitlerimizin ruhlarına, İstiklal ve Çanakkale Harbi şehitlerimizin ruhlarına hediyeten, vasıtaten, ahirete irtihal eden anne, baba ve akraba-i tarikatlarımızın ruhlarına, Ümmeti Muhammed'in ahirete irtihal edenlerin cümlesinin ruhlarına, Hz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kâfi ehli İslam ve ehli iman ervahına, beldemizin zahir ve batın sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine hediyeten vasıtaten Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nadirin, hayırlarının refi, şerlerin defi için ve bilhassa Allah rızası için amin amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin.